Anlat Bakalım Türkiye tüm hızıyla ve kaldığı yerden yolculuğuna Ağrı Doğu Beyazıt'tan sesleniyor efendim. Bu yolculuğumuzda gıda sektörü deyince en önemli besin kaynaklarımızdan bir tanesi tavuk efendim. Fakat e, Cezmi Tayfur yanımızda, e, hem kendisinden bahsedeceğiz hem de macerası nasıl başladı. Şu an gıda sektöründe Ağrı Doğu Beyazıt'ta e, ismi sık anılan e, birisidir kendisi. Öncelikle merhabalar, programımıza hoş geldiniz.
Merhaba, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle misafirperverliğiniz, tatlı diliniz için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim buraya geldiğiniz için, bizi tercih ettiğiniz için.
Öncelikle gıda sektörü deyince dediğim gibi bölgede sıkça isminiz anılıyor. Bu anlamda sizleri ziyaret ettik. Öncelikle biraz sizleri tanıyalım efendim. Ee, iş yaşantısı, macera ne zaman başladı?
Benim maceram şöyle başladı. doksan yedide başladı. Bir küçük arabayla başladık.
Ne yapıyordunuz arabayla?
Arabayla dağıtıma çıkıyorduk, yaygın dağıtım. Ondan sonra
Tabii tavuk dağıtımıydı bu, değil mi?
tavuk dağıtımı, evet. Ondan sonra yavaş yavaş bir şube, iki şube derken Doğu Bas'ta yedi sekiz tane şube açtık. Allah
Şu an hali hazırda kaç tane faal şubemiz var?
yedi tane şubemiz var şu anda halihazırda. Allah izin verirse birkaç tane daha açacağız. Bu e, büyük marketler gibi e, milletimiz için, halkımız için e, daha da ileri gideceğiz Allah izin verirse. E, halkımızın e, istikram sağlaması için e, şu anda Doğu Bas'ta devam ediyoruz. E, bundan sonra Ağrı, Iğdır e, şöyle bir e, şubeleşmeye gideceğiz Allah izin verirse.
Büyüme yolunda e, çok güzel adımlarınız ve evet. hedefleriniz var. Tebrik ediyorum öncelikle.
Ben teşekkür ederim. Ee, İnşallah olur. Öyle bir hedefimiz var.
Çok güzel. Şimdi tavuk deyince biliyorsunuz en önemli besin kaynaklarımızdan bir tanesi kendisi. Evet. Ee, her yemeğin içinde çeşit çeşit yapılıyor tabii ki ama tavuk deyince e, siz burada aynı zamanda bir bayiliksiniz ve önemli bir bayiliksiniz. Ne zamandan beri efendim?
Doğrudur, evet. E işte dediğim şekilde doksan yediden beri başladık. E, tavuk sektörü de biliyorsunuz. E, üretimimiz temiz. Fabrikadan e, el değmeden üretiliyor. E, oradan e, soğuk arabalara, e, soğuk hava depolarına girip e, soğuk zincirinden e, bu soğutucu arabalarla bizim depoya iniyor. Depodan e, el değmeden bizim dezgahlarımıza de geliyor. E, dezgahlarda da bizim personellerimiz e, hijyen koşullarından e, eldiven takarak hiç bir el değmeden e, halkımıza sunuyoruz.
Hijyen koşullarında. El değmeden üretilip el değmeden sofralarınıza geliyor efendim. El değmeden de pişirip yiyorsunuz. Arada böyle güzel bir hizmet var. Peki gelelim şimdi tavuk e, diyoruz ama sadece tavuğun neleri var burada? Tavuğun hangi ürünlerini satıyorsunuz? Şimdi butunu alan var, göğüs alan var, baget alan var. Tavuğun hangi halinin satışı yapılıyor efendim burada?
Burada genellikle e, Doğu Bastı biliyorsunuz. Bizim Doğu Bastı e, uluslararası bir ilçedir.
E, komşu ülkelerimizle sınır İran, e, şurada e, Azerbaycan, e, biraz e, ötede Gürcistan.
Komşu ülkelerimize sınır.
E, burası kendini bile taşkın bilen e, bir ilçemizdir. Halkıyla, sıcaklığıyla, misafirperverliğiyle e, yani çok hoş insanları var. E, İnşallah.
Tarihi güzelliklerini zaten say say bitmez efendim.
Evet, doğrudur.
İshak Paşa Sarayı'ndan tutun da, Nuh'un gemisinden tutun da Cehennem Çukuru'na kadar.
Evet. Doğrudur. Buz mağaralarımız var, Ağrı Dağımız var.
Zaten Ağrı'da onu söylemiyoruz çünkü e, gerçekten hani biz kendi ülkemize çıkmamış olarak biz çıkmıyoruz ama birçok dünyadan e, akın alan aslında bir yer. Özellikle trekking ve dağ e, sporlarıyla uğraşan herkesi dünyadan bölgeye çekiyor.
Doğru.
Bizden daha çok aslında onları çekiyor.
Evet evet doğrudur. İşte hangi ürünleri e, tüketiyorsunuz dediğin zaman burada genellikle mangal ürünleri, yani yemeklik fazla gitmiyor. Bura e, fazla e, şey olduğu için e, e, gümrük kapısı olduğu için genelde e, butmuş, tavukmuş, şu bunun hepsi tüm ürünler gidiyor ama özellikle kanat, pirzola, e, bizim bu ızgara gruplarımız gidiyor. Mangallık gruplar.
Tavuğun yağlı kısmı diyebiliriz aslında. Tavuk mesela göğüs çok fazla ızgarada güzel olmaz ama yağlı kısımları
Yağlı kısmı. Lezzetli kısmı diyebiliriz. Evet, le yağlı kısımları, lezzetli olan kısımlar gidiyor genelde bizim.
lezzetli olan, yani hep Ağrı, Doğu Beyazıt aslında ağzının tadını biliyor diyebilir miyiz?
Biliyor, evet evet evet. Genelde sulu yemek kültürü yok burada. E, ş- Genelde ızgaralı kebap, ızgara, mangal, e, bu tür ürünlerimiz gidiyor burada.
Kebap, ızgara. Peki yazın, kışın farklılık gösteriyor mu? Çünkü kışın mangal yapmak zor oluyor. Her evin mangalı yok.
Doğrudur. Yani kış yazın şöyle bizim e, ızgara gruplarımız gidiyor. E, kışın yemeklik gruplarımız genelde gidiyor. E, ondan sonra e, göz genelde gidiyor, okullar açıldığı zaman e, göz fazla tüketiyoruz. İşte böyle yani bizim sektörde böyle.
Şimdi tavuk dedik ama e, şimdi tavuk mu yumurtadan çıkar, yumurta mı tavuktan çıkar diye soralım o zaman sizlere.
<laughs> İkisi de birbirinden çıkar diyelim.
İkisi de birbirinden çıkar.
<laughs>
Aynı zamanda burada yumurtamız da var. Taze yumurtalarımız en önemli yine protein besin kaynaklarımızdan bir tanesi.
Evet evet taze yumurtamız işte tavuk dediğimiz e, şöyle genelde bizim ürünlerimiz hepsi taze, şoksuzdur. E, eskisi gibi yani donuk ürün gelmiyor bu taraflara.
Daha sağlıklı.
Daha sağlıklı.
Daha sağlıklı.
E, şöyle bir sipariş verdiğimiz zaman e, örneğin biz bugün sipariş verdik. E, fabrikadan e, gece kesiliyor, ertesi gün e, yanımızda bizde oluyor.
Bizde. Tezgahımızda efendim.
Tezgahımız e, günlük taze e, ve şoksuz ürünler geliyor. Yumurtamız da aynı şekilde. E, biliyorsunuz eskisi gibi e, ulaşım sistemi sıkıntısı olmadığı için e, bugün sipariş veriyorsun, ertesi gün yanında oluyor.
E, bir ertesi gün e, satışa çıkılıyor.
Bu da tazeliğini korumuş ürün demektir efendim aynı zamanda.
Bu az. Evet, evet, evet. Evet.
Peki şunu sormak istiyorum. Şimdi sadece tavuk dedik, yumurta dedik ama e, sadece tabii sekiz tane şube var burada. Bu sekiz tane şubede de sadece tavuk ya da yumurta bulamıyorsunuz. Bunun yanı oran e, tabii mangal dedik. Burada mangal kömürümüzden tutun da ürün çeşitliliği de aslında var. Kahvaltılık ürünlerimiz var. Biraz da bunlardan bahsedeyim. Tabii ki tavuk e, ana temamız ama bunun yanında ne gibi ürünlerimiz var? Neler bulabiliyoruz burada?
Bunun yanında bizim e, işimiz genelde tavuk olduğu için e, fazla ürün ürünleri satmıyoruz yani. Ha ne oluyor? E, şurada zeytinlerimiz var. Taze e, güzel zeytinlerimiz var. E, kaşar peynirlerimiz var. E, daha da güzel e, şey satıyoruz. E, o kahvaltı çeşitlerinde e, genelde hepsi buranın e, yöresel peynir, yağ e, ürünlerimiz var.
Kahvaltı çeşitlerimizden
Onları satıyoruz. E, böyle yani işte. E, genelde biz hep halkımıza e, taze ve günlük gelen ürünleri yedirmeye çalışıyoruz.
ne? Özellikle şu zamanlarda da en önem verdiğimiz şeylerden bir tanesi efendim. Ürünün hem günlük hem de taze olması diyoruz. Bu anlamda da gerçekten e, sektörünüze, kendi mesleğinize bu kadar önem, yani kendi yemeyeceğiniz bir şey zaten halkınıza yedirmemeniz. Gerçekten bu yüzden dolayı öncelikle sizleri tebrik ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ee, burada çalışanlarımız var. Genelde zaten ben hep söylüyorum. Bak bizim yedi tane şubemiz var. Ee, artı depoda e, biz Doğu Bast'ın tüm e, şarküterilere, e, askeriye olsun, okullar olsun hepsine e, et veriyoruz. Ben bunu söylüyorum. Diyorum bak günahım boynunuza, yemediğiniz eti, ben burada değilim, işin başında değilim. Yemediğiniz eti halkımıza satmayın. Eğer şüphelendiğiniz bir şey varsa e, ya da e, bozulacak üzere olan bir ürün varsa ya da bir şey varsa iade edin. Biz depoda zaten fabrikamız iade alıyor yani. Biz halkımıza yedirmeyelim bunu. Niye yedirelim? İade ediyoruz zaten, fabrika götürüp bunu imha ediyor. Ee, bu kadar yani taze ve günlük et satmaya çalışıyoruz.
En önemlisi de budur efendim. Çok teşekkür ediyorum ben verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
İleriye dönük büyüme yolunda hedefleriniz nelerdir? Son olarak bunu da alalım sizlerden.
Evet, işte önceden belirttiğim gibi e, şu, bu üç beş tane şubeyle kalmayacağız. Allah izin verirse e, halkımıza iş imkanı yaratmaya çalışacağız.
İstihdam anlamında çok önemli bir adım.
İstikrar anlamında e, çok önemli bir adım atacağız. İşte Doğu Bas'ta tek durmayacağız. Doğu Bas, Iğdır, Ağrı, e, böyle bu büyük marketler gibi şubeleşmeye e, gidiyoruz. E, planımız bu. Bizim hedefimiz bu.
Başarı yolundaki hedefleriniz daim olsun diyorum efendim ben.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bizler teşekkür ederiz.
Ben teşekkür
Cezmi Tayfun ağırladı efendim bizleri. Kendisi gerek hoş sohbeti, gerek samimiyeti, gerek misafirperverliği. En önemlisi de kendi işine verdiği e, önemi, kaliteyi, sağlığı ve hizmeti gerçekten burada güvenle beraber e, tüm halkına e, gösteriyor. Biz de bunu siz değerli izleyicilerimizle beraber paylaşmak istedik. Yolculuğumuz Ağrı Doğu Beyazıt'ta kaldığımız yerden devam edecek. Bizden şimdilik efendim ayrılmayın diyoruz.